içeriğini kabul etmeyen, kendisini kabul etmeyen kimseler aleni bir şekilde kafir olurlar. Harfi mukatta olan harfleri ebced harfleri olarak değerlendirip de ebced harfleri ile bir takım hesaplar yapmaya çalışanlar aleni bir şekilde apaçık kafir olurlar. Yine harfi mukatta olan harflerin sahabeler tarafından uydurulduğunu söyleyen kimseler aleni veya apaçık bir şekilde kafir olurlar. Çünkü birileri ortaya çıkmışlar ve demişlerdir ki Taha suresindeki Taha harflerini Talha radıyallahu anhu getirdi. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in sonradan uydurulmayacağını söylerken birileri çıkıp böyle söylerse ne olur? Rabbimizin ayetini reddetmiş, inkar etmiş olur değerli kardeşlerim. Burada bu inkar edenlerin getirmiş olduğu sözlerden ziyade alimlerin bizim harfi mukatta harfleri nasıl anlamamız gerektiğini belirttiğine yönelik açıklamalarından bazı maddeleri inşallah izah edelim ve bu maddeler her birimizin aklında her daim kalsın. Kur'an-ı Kerim'in icazını ve mucizeliğini işaret eden kelimelerdir. Nasıl Kur'an-ı Kerim'in mucizeliğini işaret eder bu harfler? Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine Allah'ın ayetlerini okur iken bunu kendisine falan kavim içerisinde bulunan falan kişi öğretiyor, bu da geliyor bize söylüyor diye ne yaptılar? Kur'an-ı Kerim'in uydurulma olduğunu söylediler. Ve Allah Azze ve Celle de kendilerine biraz sonra aktaracağım inşallah o ayetleri. Eğer siz bu Kur'an'ın uydurulma olduğunu söylüyorsanız bunun benzeri bir sure getirin veya bir ayet getirin diye onlara ne yaptı? Ultimatom olarak hodri meydan dedi. Haydi siz ne yapın? Her biriniz bir araya gelip toplanın ve Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini oluşturmaya çalışın. Mekkeli müşrikler Allah Azze ve Celle'nin bu buyurmuş olduğu ayet karşılığında ne yaptılar? Darun Nedvelerinde bir araya geldiler ve Kur'an-ı Kerim Arapçasını en iyi bilen, yani Arapça nahiv sarf ilmine sahip bulunan kim vardır yeryüzünde, onu araştırdılar ve buldular. O bulmuş oldukları kimseye varıp da şöyle söylediklerinde, sen bize Bu Arapça ile ilgili güzel bir ne yap? İnsanları uyaracak makale yaz. Veya insanları yönlendirecek sözler oluşturan, insanlara yön verecek bir takım uyarılar içeren ne yap? Öğütler yaz dediklerinde o kimse şöyle dedi. Benim yazmamı gerekli kılan o öğütlerin içeriğini bana gösterebileceğiniz herhangi bir yazılan sözler elinizde mevcut mu? Mekkeli müşrikler dediler ki evet, bizim içimizden atalarımızın dinini reddeden, Allah Azze ve Celle'ye iman ettiğini söyleyip de kendisinin peygamber olduğunu belirten bir kimse ortaya çıktı ve bize şu ayetleri ne yapıyor? Okuyor diye Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini kendilerine ne yaptılar? Verdiler. O kimse de ben ilk önce bu indirilmiş olan ayetleri okumam lazım ki daha sonra bunun benzeri bir şeyler yazıp yazamayacağımı size haber vereyim. Ve Kur'an-ı Kerim'de indirilen ayetleri okumaya başladığında Hud suresinin içerisine gelip de Allah Azze ve Celle'nin gökyüzüne ey gök sen suyunu tut, ey yer sen de suyunu yut emrini okuduğu zaman o kimse dedi ki benim bu kitabın bir benzerini yazabilmem için göklerin ve yerin benim emrimde olması lazım. Eğer gökler ve yer benim emrimde değilse ben bu kitabın içerisinde yazılmış olan ayetlerin bir benzerini asla ne yapamam? Yazamam diye söyledi ve arkasından da iman ettiği ne yapılır? Bize anlatılır. İşte Allah Azze ve Celle onlara ne yaptı? Meydan okudu. Onlar da hiçbir şekilde ne yapamadılar? Cevap veremediler. Bu harfi mukatta olan harflerin ilahi bir şifre olduğu ve kimsenin anlayamayacağı da bize tefsirlerimizde ne yapılır? Belirtilir. Yani Allah Azze ve Celle bunun manasını ne yapmaktadır? Bilmektedir. Fakat yarattıklarından hiçbir kimse bu harflerin manalarını bilmiyor diyen alimlerimiz, müfessirlerimiz ortaya çıkmıştır. Yani müfessirlerimizin kimisi içerisinde söylenen söz bu harflerin bir takım anlamları vardır diye küfür olmayan yönde açıklamalar yapan müfessirler olmakla birlikte bunların anlamı kesinlikle bilinmez diyen alimler de bulunmaktadır değerli kardeşlerim. Ve başka bir takım alimlerimiz, müfessirlerimiz de demişlerdir ki bu harfi mukatta olan harfler Allah Azze ve Celle ile peygamberi arasında bir şifredir. Yani elif Allah Azze ve Celle'yi temsil eder, mim Cebrail'i temsil eder, mim ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i temsil eder diye bunun manasını ancak Allah Azze ve Celle ile peygamberi bilir diyen alimler olmuştur. Kimi müfessirlerimiz ise demişlerdir ki Esmail Hüsna'nın içerisinde yer almaktadır bunlar. Allah Azze ve Celle'nin isimleridir. Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden biz kimilerini ne yapamayız? Bildirilmeyenleri bilemeyiz diye ne yapmışlar? Söylemişler ve belirtmişlerdir değerli kardeşlerim.
Ve surenin başlangıcını gösteren harflerdir diyen alimlerimiz de ne olmuştur? Ortaya çıkmıştır. O şekilde söyleyen müfessirler de vardır. Seyyid Kutup ve bir takım müfessirler ise Allahu alem demişler. Yani bunların manasını sadece Allah Azze ve Celle bilir diye belirtmişlerdir. Biz de Allahu alem diyoruz. Bu harfi mukatta olan harflerin manasını sadece Allah Azze ve Celle bilir. Ve şu açıklamada cahiliye toplumunun içerisinden sonra müfessirlerin yapmış olduğu açıklamalar, bunu da hatırlatalım. Bu harfi mukatta olan harflerin manalarını o günkü yaşayan insanlar, yani Arap toplumu biliyordu diyen alimler de ortaya çıkmıştır. Ama biz yine de Allahu alem diyoruz değerli kardeşlerim. Evet, harfi mukatta olan harfler Kur'an'ın mucizeliğine işaret eden ve alimleri ve edebiyatçıları susturan mucizevi kitabın neydir? Harfleridir. Bu harflerin her birini okumak ile bizim her bir harften on sevap alacağımız da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize belirtmektedir. Yani Allah ve Resulü kendisine tabi olan, teslim olan kullarının sevap işlemesi üzerine her türlü yolu ne yapmıştır? Bize aralamıştır. Biz yeter ki o yolda yürümeye çalışalım değerli kardeşlerim. Bu harfler Arapça konuşan kimseler tarafından kullanılmış olduğu halde Kur'an'ın meydan okuması olmakla birlikte bu harflerden bu kitabın benzerini getiremeyeceklerini ne yapmıştım? Belirtmiştim ve söylemiştim. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bize geçen birçok ayet-i kerime var. Bakara suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerde Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor mealen: eğer kulumuza peyderpey indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe ediyorsanız haydin onun bir benzerini, bir suresini meydana getirin ve Allah'tan başka güvendiğiniz tüm varlıkları da çağırın, onlar da bir araya gelsinler. Eğer doğru söylüyorsanız bunu yapın. Yok yapamazsınız ki hiçbir zamanda ne yapamayacaksınız? Yapamayacaksınız. O halde kafirler için hazırlanan yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından ne yapın? Kendinizi koruyun ve sakının diye Rabbimiz Azze ve Celle bize buyurmakta ve bildirmekte değerli kardeşlerim. Hud suresi on üçüncü ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor değerli kardeşler. Bu ayetle ilgili olmak üzere, yoksa onu kendisi uydurdu mu diyorlar. Öyleyse de ki eğer sözünüzde doğru iseniz haydin onun benzeri bir surede siz getirin. Allah'tan başka gücünüz yettiğini de ne yapın? Çağırın, onlar da bir araya gelsinler diye Rabbimiz ne yapıyor? Belirtiyor ve bildiriyor. Yunus suresi otuz yedi ve otuz sekizinci ayetlerde ise Rabbimiz Azze ve Celle İnkar edenlerin kitabın benzerini getiremeyecekleriyle ilgili bize şöyle buyuruyor değerli kardeşler. Bu Kur'an Allah'tandır. Başkası tarafından indirilmiş bir kitap değildir. Başkası da bu kitabın bir benzerini ne yapamaz? Getiremez. Ama o kendinden evvelkilerini doğrulayıcı ve kendilerinde asla bir şüphe bulunmayan kitabı açıklayıcı olarak alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Alemlerin Rabbi sizin doğru yolu bulmanız adına ne yapmıştır? Bu kitabı indirmiştir. Sizin aklınızın ermediği, hayatınızın içerisinde nasıl yapacağım diye sormuş olduğunuz soruların cevabını bu kitabın içerisinde ne yaparsınız? Bulursunuz diye Rabbimiz bildiriyor. Ve devam ediyor otuz dokuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz, hayır onlar ilmini kavrayamadıkları ve yorumu kendilerine hiç ulaşmamış bir şeyi ne yaptılar? Yalanladılar. Yani ilmini anlayamadıkları bu kitabın hakikatini onlar yalan saydılar. Ama bak zalimlerin akibeti nasıl oldu diye Rabbimiz Azze ve Celle ne yapıyor? Bize belirtiyor ve bildiriyor. İsra suresi seksen sekizinci ayet-i kerimede de Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor değerli kardeşler. Andolsun ki eğer dilersek sana vahyettiğimizi de tamamen